Tabii.
Sevgili seyirciler, şimdi e, burada portakallı, çikolatalı, kekli hem de fincanda hem de tencerede kekimiz için portakalın kabuklarını minik minik doğradık sevgili seyirciler.
Çok merak ettim bunu ben. Evet.
Bir portakalın kabuğu var burada benim. Sonra bu portakalın kabuklarını haşlıyorum.
Tamam.
Haşladığım zaman acısı çıkıyor. Acısını tamamen almış olacak. Çünkü portakal kabuğu ve çikolata. Müthiş bir şey oluyor.
Ellerine bakıyorum.
Bak aradaki farkı görün.
Vallahi.
Kekin malzeme listesini Deniz Hanım'dan bir okumasını rica edeceğim.
Tamam.
Derhal.
Fincanları getirdim. Tencereyle birlikte getirdim bak abla buraya.
O tencere de ne
Buyurun ablam bak
Aa,
ilginçmiş yahu.
gerçekten harbiden yani biz her şey doğaçlama bak ablam.
aslında şey kocaman bir tencere ve içinde e,
Görüyor musun bak. Hı. Fincanlar var.
Fincan.
herkesin evinde bulunabileceği fincanlardan.
Tabii normal fincanlar e, böyle kişiye özel ırmaklı istiyorsak biraz erken çıkaracağım oradan.
Hmm.
Irmağı içinde olsun böyle akıyor. Akarken de portakalın kabuğu böyle buram buram aromasını veriyor.
Ay. Şeyden nedir?
Haşlıyorum şimdi.
Tamam.
E, kekin malzeme listesi ekrana gelsin lütfen. Şimdi bu kekte neler var sevgili seyirciler? Ee, Deniz Hanım çok güzel, e, sesi güzel, kendisi de güzel, okuyorlar güzel güzel. Buyurun efendim.
Evet.
Hazır mı?
Hemen bitiyorum.
Bitirin bitirin. Acele etmeyin.
Dört yumurta.
Bir buçuk su bardağı toz şeker. Bir su bardağı fındık.
Bir su bardağı fındık, bir çay bardağı süt, bir çay bardağı sıvı yağ, iki çorba kaşığı tereyağı, bir portakal, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu, seksen gram bitter çikolata, bir çorba kaşığı kakao.
Ha.
Bak bitter çikolatayı yüzümüze de sürebiliriz.
Evet.
Cildimizi de mutlu edebiliriz.
Ay ben çok seviyorum bitter çikolatayı.
Şimdi un ölçüsüne geldiğimiz zaman un ölçüsünü inşallah burada hep birlikte karar vereceğiz.
Tamam.
Kaç kaşık olduğunu söyleyeceğiz. Ee, kızımız da yazacak kaç kaşık olduğunu. Evet. Şimdi sevgili seyirciler tereyağı ile e, çikolatayı birlikte <laughs> eriteceğiz öncelikle. Şimdi burada iki metot var.
Oy oy.
İki metodu hemen paylaşalım seyircilerimizle. Bir şey metodu var.
Getireyim mi?
Ee,
Ben burada her şeyi yermiş.
ha, kakaoyu da alalım ablam, malzemeleri alalım. Şimdi metotta bir köpürtmeli metot var. Bir de browniegillerden metot var.
Evet.
Biz bugün şimdi bir browniegillerden metottan yapalım ki böyle daha ırmaksı, daha böyle çikolata akıyor böyle olsun istiyorum anlamda.
Oo süper.
Allah.
Şimdi burada e, keki hazırlayacağımız kabın içerisine
Ben var usulü.
Buhar yöntemiyle.
e, benmari usulü, evet, tereyağını ve çikolatayı bıraktım. Şimdi biraz bekleyeceğiz burada.
Ha, oradan istediğim bir şey var mı?
Sonra alacağım abla onları.
Tamam.
Onlar daha sonra alınacak olanlar. Bir yandan da e, üç tur portakalın kabuğunu haşlıyorum.
Hı hı.
Yani her kaynamada bir beşer dakika kaynatıyorum. Sonra döküyorum. Birinci turu döktüm.
Döktüm.
İkinci tur suyunu koydum. Tekrar yine kaynamak üzere. Şimdi şöyle düşünülebilir. Yani ne gerek var Oktay hani e, portakalın kabuğunun acısı nedir diye düşünebilir.
Evet. Hı hı.
E, küçümsememek lazım. Yapmış olduğunuz tarifi E, mahvedebiliyor. Öyle bir durum var.
Anladım.
Yani aynı portakal çok güzel de yapabiliyor.
Evet.
Aynı portakal da hiç yenilmez halde getiriyor. Beyaz dokusu çok acı ablam.
Anladım, biliyorum.
Ondan dolayı üç tur haşlıyoruz, acısını alıyoruz. Sonra da güzel netice veriyor.
Süper.
Hem de böylelikle kaynarken de çikolatayı ve e, şeyi eritmiş oluyoruz.
Tereyağını eritmiş oluyor.
Tereyağını eritmiş oluyoruz.
Evet.
Ablam
Çok güzel ya.
Muhteşem.
şimdiki sıradaki tarifimize geçelim.
Evet, şimdi.
Az sonra Deniz Hanım hamur yoğuracaklar. Şimdi efendim birlikte keki e, hep birlikte hazırlayalım mı?
Tamam.
Tabii.
Sevgili konuklarım ne dersiniz?
Bunu da oraya, evet.
Şunu da şöyle.
Şimdi e, malzeme listesini hem özetleyelim hem de kekimizi birlikte hazırlayalım.
Evet.
Burada.
Evet.
Şimdi e, çikolata, ablam buyurun. Tereyağı ile birlikte eritildi. Üzerine bir buçuk su bardağı şeker de verdim.
Hı, gel.
Şu anda baktığınız zaman böyle kesik mesik bir şey duruyor. Anam babam böyle insanın insanın
Ben mi karıştırayım istersen?
Hı hı.
karnını ağrıtır böyle. Karın ağrısı verir.
Şimdi yumurta mı kı- kıracağız?
Eh, yumurtayı kıralım lütfen.
Evet. İçine, dördünü de mi?
Ablam yumurtayı kıralım. Dört yumurtayı bir, bir kişi kırsın, bir kişi karıştırsın.
Benim elim şey oldu ama. Sen.
Hadi o zaman ben karıştırayım.
Evet evet, bir kişi kırıyor, bir kişi karıştırıyor onu.
Ha, gel. Evet.
Heh. Yavaş yavaş böyle yedire yedire.
Ha, peki.
Hı hı.
Evet. Bünyamin'im geçeceğim kardeşim. Kameranın önünden şey olmasın inşallah. Rahman. Sağ ol.
Ay bitter çikolata çok güzel koktu. Çok.
Bak şimdi kıvamını az önce kesik kesik bir kıvam var değil mi?
Evet.
Şimdiki görsel nasıl? Daha parlak, daha iç açıcı, daha böyle sıcak.
Şimdi evet daha parlak.
Çikolatanın tadı geliyor. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi içerisine e, efendim kakaoyu ekliyorum.
Evet.
Portakal kabuğuyla biraz az konuşmam lazım. Lütfen çabuk kaynar mısın? Acele etmemiz lazım. Bizim bayanlar yetiştirmemiz gerekiyor. Portakal kabuğu da geldi.
Muhteşem.
Şimdi vanilyası ve un ölçüsünü burada paylaşacağız seyircimize.
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim. Kaşıklar dolu. Bir, iki, üç, dört.
İki.
Vanilyasını ve kabartma tozunu da ekliyorum.
Evet.
Dört kaşık koymuştuk. Bir kaşık daha koyalım. Buradaki kek normal fırındaki kekten biraz daha kıvamını yumuşak yapacağım. Böyle ırmaksı olsun istiyorum.
Ha.
Yani bir sufle e, kıvamında.
Sufle gibi.
Ama iste kaynatmaya devam ederseniz kıvamı koyulaşıyor.
Aa, çok daha güzel.
Ha, o.
Keyif, keyfine göre.
Ama e, ama bu böyle akıcı olması güzel oluyor. Şu anda beş kaşık koymuştuk değil mi?
Evet.
Bir
Evet.
Hı hı. Beş kaşık evet.
görelim şimdi bir, tam böyle iyice bir karışsın. Belki altı yedi de olabilir duruma göre şimdi bir gör, görmemiz lazım.
Hı.
Çünkü o kaldırım gücü de unla yükselişi yapabiliyor. Yoksa yapamaz.
Hı, şöyle bakalım mı?
Dur bakayım, senin gücün herhalde <laughs> azaldı.
Suna ablam biraz yardımcı
Ver bana.
Suna abla evet.
olalım. Beşti değil mi? Beşti.
Koy bakalım.
Bak işte.
Altı.
Güç farkı.
Evet, hayır sen zayıfsın diye ben geldim buraya.
Efendim altı. Bir kaşık daha veriyorum. Daha da vermem.
Evet.
Yedi çorba kaşığı.
Yeterli.
Evet. Yedi çorba kaşığı sevgili seyirciler. İçinde fındık parçalarını da koyduk. Ee, biraz da fındık parçalarından sevgili konuklarım fincanların içine serpiştireceğim.
Evet.
Zeminlerine böyle. Azar azar. Zeminlerinde azar azar e,
Ben üç tane çocuk büyüttüğüm için.
Öyle mi?
fındık olacak.
Ee, tabii. Çocuk olunca.
Sadece ben burada fincanları yağlamayı unutmuşum.
Evet.
Yağlarsanız iyi olur. Yağsız olursa yükselişlerinde şey olur.
Hmm, yapışır.
Yani yukarıya doğru rahat bir şekilde yükselmelerini engeller.
Peki onların
Ben alayım onu.
Akıcı kıvamda olacak.
dolduracak mıyım?
Doldur abla. Dolduralım. Doldurmaya biz başlayalım sevgili seyirciler. Ee, Deniz Hanım'dan da, Deniz Toprak Hanımefendi'den de bir şarkı dinleyelim. Bir türkü, şarkı değil özür dilerim. Bir türkü dinleyelim. Bir
Tamam.
Tamam.
parmak mesafe kalırsa iyi olur abla.
Bulaşık yıkıyorum şu an.
Şu bu dolsun bir tanesi, bir şey olmaz.
Doldu. Tamam.
Bir sonrakinde bir de mümkün mertebe kenarlarına dökmeyeceğiz. Ki şey, o şey kalsın.
Evet işte o. Anladım. Öğrendim.
Şimdi herkes e, bunu büyük bir merakla bekliyor. Tencerede, tencerenin altını yakıyorum ve e, fincanların yarısına kadar sıcak su koyuyorum bak.
Ay, çatlar diye korkuyorum ya.
Suna ablacığım. Korkmayın Allah'ın izniyle. Bismillahirrahmanirrahim dedik.
Rahim.
Besmele'yi çektik. E, korkunun bir faydası yok diyoruz. Yola çıkıyoruz sevgili seyirciler. Direkt efendim hemen sıcak suyu yarı beline kadar e, sıcak su gelecek.
Geliyor.
Kapağı kapatılacak.
Ben hep Oktay Usta altına böyle bir havlu koyasım geldi.
O şeydir, e, köylerde konserve yaparken konserve kavanozları birbirine çarpıp da e, patlamasın diye yapılan bir yöntemdir.
Küçük. <laughs> Evet. Evet.
E, olabilir ama gerek yok ablam buna. Hiç korkmayın.
Hı tamam.
Aa, Bismillah diye biz indirdik ya.
Ama bu tencerenin altı özelliği var. Bu tencereden isterim ya Oktay Usta.
Yok normal tencere abla bu şey. Abla bu tencere, bu tencere yıllar evveli geldi.
Vallahi.
Bir daha da gelmedi abla bu tencere.
Vallahi. Vallahi
Bu
Aa, yok mu eşi
gelmedi.
memlekete bu tencereden gelmedi
benzeri?
<laughs> Gelmedi.
artık. Bu tencerenin ilk geldiği yıllardı.
Allah Allah.
Yeşil elmadaydı. Ondan sonra bu tencere gelmedi. Şimdi bizim bu e, çalıştığımız firmanın şöyle bir özelliği var.
Evet.
Bunlar e, Belçikalı bir firma.
Hmm.
Adamların tarzı şu abla. E, eğer bir ayda bin tane satamıyorlarsa bir daha üretmiyorlar. dokuz yüz doksan dokuz tane üretsen, e, satsan e, üretmeyen bir firma.
Bir daha. Hmm. Ama güzel ve değişik bir şey yani.
Öyle bir yapısı var.
Allah
Evet.
Çok değişik.
Allah.
Yani normalde bunda e, <clears throat> biz şeyler de yapabiliriz. Böyle kuzu kol, tandır filan
Ah.
Yani çok kullanışlı bir şey.
her şey çok iyi. Kullanışlı ama şey e, yani halk çok talep göstermeyince yani binden aşağıda kalınca bir daha üretmediler.
Binden aşağı. <laughs>
Ne yapalım? Sağlık olsun. Çocuklarım kaç dakika olmuş demiştiniz? on beş miydi? otuz altı geçe attım, elli bir geçe çıkarttım.
Sufle gibi olmuş aynı.
Evet abla, daldırdığınız zaman içinden e, ırmağı çıkıyor ablacığım.
Evet, muhteşem.
Böyle güzel bir kek efendim. Tencerede hazırlanıyor.
Şahane görünüyor, şahane.
Kapağı kapalı olarak pişiriliyor. Pratik ve kolay dedik efendim. Hem de fındıklı ve çikolatalı.
Bak bak bak.
Suna abla merdane ile hamur açmak
Bak.